Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir çiftinden e, Yalı Çapkını dizisinin muhteşem karelerini getirdim. Güzel oyuncularımızın Yalı Çapkını dizisinden muhteşem karelerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Yeni spoiler ile ilerlemeye devam eden Yalı Çapkını dizisinin oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in bu muhteşem karelerini paylaşmaya devam ediyorum. Gündelik setten de yepyeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Yalı Çapkını set, setinden kamera arkası eğlenceli ve renkli görüntüleri gelmeye devam eden Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir çifti sık sık bir arada görüntüleniyor. Güzel çiftimizin birlikte yeni görüntülerini sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Eğer bu tarz görüntülerden memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.